Tamamdır. Arkadaşlar biz eve geldik. Camcı aradı ki ben geliyorum diye. Pelikan'a gitmiştik. E, bebeğe baktık birazcık. E işte sadece gittik ve geri geldik.
Git annenin derme.
<laughs> O kadarcıktı. Adam şimdi camı söktü götürdü. Bir iki saate gelecekmiş.
Gel gel buraya, nereye gidiyorsun?
Toplar bak.
Bak kafana dikkat et.
Topla falan oynuyor.
Şey beyaz mobilyaya vurur kafasına.
E, yetişmiyor ki oraya henüz.
Nasıl yetişmiyor?
Yetişiyor mu buraya?
Sen deli misin? Bak.
Neyse.
Bak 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 bak.
Anneciğim. Biraz öncelerde bir kargomuz geldi. Yiğit'e bir e, kitap aldım. E, bir seri aslında bu. E, Bul Eğlen Öğren serisi. Ama bunun bir tanesini iade oluşturdum. Onu geri iade edeceğim ve e, farklı diğer şeyini aldım. Köydeyi aldım sanırım onun yerine ya da başka bir şey bilmiyorum yani. Şimdi size kitapları gösteriyorum. Şimdi bir tanesi bu. Bu böyle Bul Öğren Eğlen diye bir seri. E, bu böyle inşaat sahasındaki bir yılı anlatıyor. Böyle aylar falan da var. Burada mesela Ocak, burada Kasım'dı. E, burada mesela hem böyle işte şeyleri buluyor. Hmm, işte kürek, hortum, işte kürek olan adam, e, ya da işte başka bir şeyler falan ve burada da öyküsü var, hikayesi var. Bu hem böyle dikkatini de geliştirir diye düşünüyorum. Hem de böyle aslında karışık gözüküyor ama dikkatli baktığınız zaman bütün hepsi gözüküyor. Hepsi anlaşılır bir şekilde. Böyle iki yaş sonrası, bir buçuk iki yaş sonrası diye düşündük ama e, Yiğit'in şimdiden dikkatini çekti. Zaten böyle kepçeyi, kamyonu falan çok seviyor. Bu böyle.
Lan hortumu nasıl söktün?
Sen imkansız de otur izle.
Oğlum ya.
Bu da tren istasyonunda bir gün atmaz ya, perde var ya.
Ece aşağı atar dikkat et.
Camımız yok çünkü camımız <laughs> söküldü gitti. Bu da böyle tren istasyonunda bir gün burada işte gelen öğrenciler falan oluyor işte böyle e, tur şeyleri falan.
Oğlum hortumu ver. Ey Allah.
Dediğim gibi böyle işte sandviç yiyen adam var. Bunları işte bularak hem dikkatini geliştiriyor hem de böyle işte farklı e, şekilde de e, etkileşim olabilir diye düşündük. Yani öyle düşünerek aldım. Bu iadeye gidiyor bu arada. Şehirde bir gün normalde içeriklere çok şey yapmazdım ama yorumlarda gördüm.
Ece, Ece, Ece.
Perde çekili aşkım, oraya açıp atamaz. Bunu niye iade ediyorum? Burada hırsız falan var, gördünüz mü? İşte hırsızı ya da işte kavga eden çocukları falan gösteriyor. Mesela burada hırsız direkt gözüküyor. Çok böyle içerik olarak pek bir hoşuma gitmedi. Burada mesela trafik kazası var. Kavga eden insanlar var. Ee, daha sonra neredeydi o? Kaçıncı sayfadaydı sanırım? Bir sonrakinde miydi? Böyle camdan bir kadın birini atıyor gibi filandı böyle. Neredeydi? O neredeydi?
Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Neredeydi?
Oradan sığamazsın.
Yiğit aşağı indi. Ben de o arada dedim ki evleri toparlayayım. Makine bitti, bulaşık makinesi, onu artık daha sonra şey yapacağım. Çünkü hala buhar çıkıyor yani çok sıcak. Bu arada aslında şuranın ışığını açayım. Çamaşır çalıştıracağım. Ve Yiğit'in şu büyük gelenler ve işte kışlık olan küçülenlerini falan kaldıracağım. Şurada zaten çok bir şey yok. Bunları bazanın altına koyacağım. Bir ara toparlamam lazım ama bazanın altında. Çünkü Yiğit'in kıyafetleri bir tık fazla karıştı. Yani büyük gelenler var, küçülenler var, kışlıklar var, işte küçük gelen yazlıklar var. O küçük gelen, büyük gelen yazlıklardan aslında kısa kollu tişört falan çıkarmam lazım birazcık. Çünkü Yiğit'in yazlık hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Bunları falan ayıkladım ya, çocuğun hiçbir şeyi kalmadı. Yani hep bunlar uzun. Yani şortu falan hele özellikle hiç yok. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir ara bir alışveriş, büyük bir alışveriş yapmam lazım. Şimdi öncelikle şunları bir kaldırayım. Hatta şunlar da kalın. Şu da kalkabilir. Bunu belki seneye giyebilir hatta. Bir tık şey olabilir şu da. Çünkü üç yaş yazıyordu bunlarda ama ben bu sene bir tık büyük geldi ve giydirdim. Bu dört yaş yazıyor mesela. Ama gene de giydi. Biraz bol falan oldu ama olsun. Şimdi yazlık ince tight'la şey alacağım. Yiğit'e bol bol. Ee, şort. Bir bakalım onlara, şöyle büyük bir alışveriş yapayım. Bir sipariş vereyim onlara da. Şunları da hemen bir kaldırayım. Ya ne yaparsam yapayım sığamıyorum ya. Şurada küçük gelen pantolonlarım var. Onları kaldıracağım. Şu Yiğit'in yorganı yeni almıştık. Şu yatak örtüsü. Bazanın altı full dolu. Ve daha kaldırılacak bir şeyler var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani Yiğit'in küçülenleriydi bilmem neydi falan derken gelinliğim gelinliğim hala bazanın altında.
Onu bir şey yapıp ilana koyup yani çok artık böyle şey böyle bin liraya falan satıp e, S M A'lı bir bebeğe bağış yapacağım. Zaten ben genelde şeylerden gelen e, tutarları bağış yapıyorum. Yani şeylere falan işte S M A'lı bir bebeğe olur ya da işte Oh Be Dünya Varmış Derneği falan var ya, ona falan işte genelde bağış yapıyorum o şeyleri. Çünkü zaten gözden çıkarmış oluyorum. Onun da zaten parasına çok ihtiyacım olmuyor yani gözden çıkardığım için. O yüzden bakalım gelinliğimi falan bir koyayım. Ee, nasıl olur falan bir bakalım. Kına kıyafetim, nişan kıyafetim hepsi bazanın <laughs> altında ve çok hmm, kalabalık. Bir bakalım bunlardan nasıl kurtulabiliriz. Bir annemi arayayım en azından elden, yani buradan götürebileceğim şeyler olmadı. Anneme bir e, götüreyim de nasıl yapacağız? Baksanıza şu hale ya, sığamıyorum yani evin hiçbir yerine. Dolabın içi dolu, giyinme odası dolu. Yani üç tane yorganım var. Bir tane ince yorganım, bir tane kalın king size yorganım, bir tane işte e, bu yeni aldığım yorgan. Vakumlu hurç mu alsam acaba ya? Zaten üç tane hurç Yiğit'in küçülenleri sadece. Şimdi hızlıca da makineyi bir boşaltacağım Serkanlar gelmeden ki işim kalmasın. Birazdan çünkü market siparişi falan da gelir, hepsini aynı anda yapamam. Ay arkadaşlar mutfağı toparladım. Yiğit'i yatırdım. Hemen zaten Yiğit uyurken bir kargo geldi. Uyandı bunun sesine de bir. Bu da sanırım serinin diğer kitabı. Aslında şöyle açayım. Diğerini iade edeceğim ya, bunun içine koyarım gene ya. Ne yapayım?
Bu da böyle köyde bir yıl. Ya bunda bir sıkıntı yoktu. Sadece işte şehirde böyle hırsız falan gözüküyordu. O yüzden böyle hırsız, kavga, işte bir tane kadın çocuğu camdan atıyordu falan, böyle sarkıtıyor falan. O çok hoş değildi. O yüzden onu iade oluşturdum. Onu iade edeceğim. Bir de böyle köyde bir yıl var. Dediğim gibi yani üstünde konuşabilecek o kadar çok konu var ki karışık duruyor ama çok güzel bir kitap. Bir de fiyatı çok uygundu. yirmi beş lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Valla tüm seriyi neredeyse e, birkaç tane eksik var. E, zaten diğerinde birkaç tanesini de almayı düşünmüyordum. Böyle iyi oldu bu da. Yere kitaplığımızı düzenleriz. Şimdi market siparişini bekliyorum. Of, sanal market siparişimiz <laughs> geldi ama ben bir hata yapmışım. Onu yarın düzeltmem lazım. Bir düzelteceğim bakalım. Şimdi şöyle size, şimdi size şöyle hızlıca göstereyim aldıklarımızı. Çok öyle bir şeyimiz yok. Şu bebek bezinde bir hata yapmışım. Normalde bezlerde bir alana bir bedava vardı ve ben bir tane eklemişim. Bunu yarın iade edeceğim ve iki tane alacağım. Yani tekrardan alacağım ve iki tane olarak alacağım. Şöyle bir tane dörtlü süt aldık. Ya normalde çok dikkatliyimdir aslında ama niye böyle oldu bilmiyorum. Şöyle bolca içecek aldık biz. İşte koladır, limonatadır, Sprite'dir falan. Şunları şöyle kaldıralım. Of, çok üzüldüm. <laughs> Ay ne kadar çok küfür getirmişler. Şuna bakar mısınız? Şöyle kek aldık. Birisi mandalina soslu, birisi normal meyveliydi. Şöyle kaldırayım. Beze çok üzüldüm. İnşallah kampanya yarın da devam eder. Ee, çünkü yedi yüz liraydı. Normalde bu kadar pahalı değildi. Hani beş yüz lira falan ama iki yüz liraya da diğeri gelmiş oluyor falan gibi düşündüm. Şöyle biraz semizotu aldım. Yarın bunu hatta, e, güzelce suya koyayım ve yarın bunun salatasını yaparız. Şöyle bir tane avokado aldım. Avokadomuz vardı ama çok sık, yani sürekli yiyoruz. O yüzden iyi oluyor diye aldım vallahi biraz. Şöyle yarım kilo çıtır havuç aldım. Böyle soyarım, Yiğit'e de yediririm falan diye düşündüm. Hani böyle belki kemirir mi bilmiyorum. Normalde hiçbir şey yemiyor çünkü. Şöyle yarım kilo köy biberi aldım. Güzel görünüyorlar. İnşallah güzeldirler. İnşallah eksik bir şeyler yoktur ya. O kadar üzülürüm ki. Çünkü yani bilemedim. Sanki eksiklerim var ekstra gibi hissediyorum diyecektim. Neyse şöyle bir kilo salatalık aldım.
Yarın şöyle güzel bir ekmek üstü ve granola yaparız diye düşündük. Onun için şöyle birazcık yaban mersini aldım. Böyle ekmek üstü yaparız. Ben bir tane tatlı bir ekmek üstü yapacağım. Çünkü böyle ballı, kaymaklı peynirli falan. Bir tane de böyle tuzlu bir. Bunun içinde de iki kilo patates, iki kilo soğan ve şöyle iki tane de limon var. Bunları direkt bence kaldırıyorum. Of, kaydım. Ay bezlere çok üzüldüm ya. Bunun içinde şöyle iki tane cips var. Şey, bunları biz inanılmaz seviyoruz böyle. Mangal tadında diyor, hem de aa, patlamış bir tanesi. Mecbur onu yemek zorundayız. Şunlar çöp. Şöyle kalsın. Şöyle iki tane de of, organik yumurta aldık. Bunları da hemen diziyorum. Aldıklarımız bunlardı. Dediğim gibi yarın şu bezle bir ilgileneceğim bakalım. Şimdi şuraları bir yerleştireyim, toplayayım. Bir çay koyayım. Çay içelim bir de. Of aşkım, cipsi yemek zorundayız.
Bu ilk sevgilim giderek.
Şimdi güzel şey yapıyor işte. Şöyle güzel bir e, çay saati tabağı hazırladık yani Sekocum'la beraber. Şimdi güzel bir film açacağız.
Şeker atmadığımız için.
Çaya ve şeker atmadığımız için kekle lokum yiyeceğiz. <laughs> Yani bize afiyet olsun.